Merhabalar, Umut Koçak'la beraber hazırladığımız telefon önerileri ve piyasa takibi bölümümüzün ilk bölümüyle karşınızdayız. 2026'nın ilk bölümü. İlk defa izleyenler için hatırlatayım, bu bölümde içimize sinen ve genel olarak herkese tavsiye edilebilecek telefonları derliyoruz. Buradaki telefonlar sadece tabii ki burada anlattıklarımızdan ibaret değil. Ben aşağıya bir Hepsiburada linki bırakacağım. Burada olmayan modelleri de oraya ekledim. Dolayısıyla bir liste oluşturdum. O listeden diğer alternatiflere de bakabilirsiniz. Burada konuştuğumuz telefonlar herkesi memnun edecek telefonlar. Liste dediğim listem bu. Telefon önerileri 2026 olarak duruyor. Burada tabii arada bir tükenenleri de görüyorsunuz. Bunlar geri geldikçe otomatik olarak geliyor geri stoklar geldiğinde. Buradaki linki aşağıda açıklamalarda veriyorum. Oradan bakabilirsiniz. Komisyonlu linktir, yani buradan bir şey alırsanız bana komisyon yazar, aklınızda olsun. Bu bölümlerin yenilerinden haberdar olmak için aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Çana tıklarsanız bildirim gelir ve eğer telefondan izliyorsanız hype puanlarınızı kanalla paylaşabilirsiniz. Instagram'dan takip etmek de bedava. İlk telefonumuzla başlayalım. Samsung Galaxy A17 bizim alo deme telefonumuz. Ama telefonlar alt seviyelerde bile oldukça gelişmiş durumdalar. Bununla da genel olarak mutlu olursunuz ama nedir? İlk fonksiyonu telefon işlevlerini, akıllı telefon işlevlerini yerine getirmek ama birazcık da işte sizi Galaxy tarafına atıp özellikle güncellemeler konusunda sağlam tarafta tutmak için bunu öneriyoruz. Fiyatı da tabii önemli bir faktör. Bu 11.000 lira seviyesine kadar gelmiş işte. Tamam, bu birçok kişinin işini görür. Bunlar aynı zamanda aile büyüklerine alınan telefonlar. Bazen işte soruyorlar personele telefon alınması gerekiyor, ne yapalım diye. İşte yine alınabilir. Telefona baktığımız zaman kötü bir telefon da değil. 6.7 inç Super AMOLED ekran. Bunda bile 90 Hz var artık. 5000 mAh bataryası var. Yine üçlü kamerası var tabii ki. Ama hep söylüyorum, şu 50 megapiksel ana kamera esas kamerası. Şu makro ve ultra geniş açı, bunlar da zaten 5-2 megapiksel. Biraz kamera sayısı artsın diye konuyor. 13 megapiksel ön kamerasından memnun kalırsınız ama. İşte bahsettiğim güncelleme garantisi bu. 6 yıl güvenlik desteği, 6 nesle kadar işletim sistemi yükseltmesi. İşletim sistemine takılmıyorum da güvenlik güncellemeleri önemli. Sınıfında gayet güzel bir telefon. Diğer telefonumuz A36, biraz daha üstüne çıktığımız zaman yine ne oluyor? Minik minik üstüne çıktıkça fiyatı da artıyor ama özellikler de iyileşiyor işte. 6.7 inç Full HD Plus ekranı var. 120 Hz ekranı var. Bir önceki modelde olduğu gibi bunun da tasarım dili güncel. Üstelik bunda Qualcomm işlemcisi var. Snapdragon 6 Gen 3. Yine 5000 mAh pili var, o değişmiyor. Yine 6 nesle kadar işletim sistemi ve güvenlik güncellemeleri geliyor. Bunda kameralar iyileşiyor. Yine yıldız olan geniş açı kamerası ama makrosu da ultra genişi de biraz daha yüksek çözünürlüğe kavuşuyor. Selfie kamerası yine iyi.
Yine de ana kamerayla çekeceğinizi unutmayın. Daha yukarı çıkınca 28 binlik Poco F7 varken bu ay 42 bin gibi bir garip rakamı var. Bu değişmezse, aşağı gelmezse tabii eski çekiciliğinde olmayacak bu telefon. Bunu takibe alacağız. Şu anda doğrudan bu fiyatı öneremem çünkü 28 bin liraydı daha önce. Samsung Galaxy S25 FE şu anda 32.400'de iyi bir fiyat oranında, bunda bir değişiklik yok. Hafif bir yukarı çıkış var ama önemli değil. Yine S25 ailesine sizi sokuyor. FE serisi uzun zamandır başarılı diyebiliriz. S25 FE alınabilir. 6.7 inç Full HD Plus 120 Hz ekranı var. Samsung'un Exynos 2400 işlemcisi var. 4900 mAh bunun pili. Tasarım dili yine S25'lerle uyumlu. 12 megapiksel ultra geniş, 50 geniş açı, 8'de optik zoom. Bakın makro ile falan uğraşmıyor bu. Optik zoom'a geçiyor. 12'de selfie kamerası var. Tamam, bunun kameraları mesela hepsini kullanabileceğiniz kameralar. En büyük farkı o diğerlerinden. Zaten S serisi alıyorsunuz. FE olması önemli değil. Kameraya önem veriyorsanız buraya geçmeniz lazım. İşlemcisi de güçleniyor. Dolayısıyla geri kalan işte oyun vesaire oynuyorsanız onda da bu daha iyi. S25 FE yani fiyatına göre gayet güzel bir telefon. Bir sonraki telefonumuz Honor 400 Pro. O da sevdiğimiz telefonlardan. Fiyatı biraz yukarıya çıkmış. S25 FE ile 400 Pro arasında kararsız kalabilirsiniz. Gayet doğal. Bunları ben kafa kafaya vurdurmadım ama Honor 400'ün kamerasının çok iyi olduğunu biliyorum. Kullanmışlığım var. O nedenle kamera konusunda tercih edebilirsiniz. 6.7 inç Full HD Plus ekranı var bunun. 120 Hz. Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 işlemcisi var. 6000 mAh pili var. Dolayısıyla bu konuda net avantajlı. 200 megapiksel ana kamerası var. 12 megapiksel ultra geniş ve 50 megapiksel telefoto kamerası bulunuyor. 50 megapikselde portresi var. Dolayısıyla bu Samsung'a göre daha iyi bir paket gibi duruyor gerçekten. Bir notta şarj kısmında yine Samsung'a burada herkes zaten fark atıyor da Honor'da da 100 Watt süper şarj, süper hızlı şarj var. Kablosuzda da 50 Watt. Samsung'un buradaki avantajı yine 6 yıllık güncelleme garantisi. Biraz daha yukarıya çıktığımızda Xiaomi 15T Pro'yu görüyoruz. Burada tabii Leica önemli bir faktör. Burada da kamera tercihimiz nedeniyle daha çok yukarıya çıkmaya çalışıyoruz. 6.8 inçlik bir ekranla geliyor. 144 Hz. MediaTek Dimensity 9400 Plus'la geliyor. Hiç önemli değil, MediaTek olması gayet tercih edilebilir. 5500 mAh bunun bataryası ama 90 Watt kablolu, 50 Watt kablosuz şarjı bulunuyor. Esas tercihiniz ya daha da iyi, hani Honor 400 Pro da olmasın, işte S25 FE de olmasın, tamam daha iyi kamerası olsun dediğinizde işte buraya geliyorsunuz. Leica olmasının bütün avantajlarını yaşıyor. Bu sadece merceklerde ya da işte sensörde değil, bunun kullandığı yazılıma kadar ve bu sizinle konuştuğu dilde bile fotoğrafçılık diliyle konuşuyor. Fotoğrafa özellikle tavsiye edebileceğim bir ürün. Yani o fiyat farkını bu yüzden vereceksiniz.
Bir üstte S25 Ultra var. Bu arada ara değerler, yani Ultra olmayan S25'ler de var tabii ki. Onlardan da tercih edebilirsiniz ama orada hep fiyat yüzünden tercih edeceksiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi esas baktığınız zaman S25'in yıldızı her zaman Ultra. Bütün özelliklerin en yüksek olduğu model Ultra. Fotoğraf, video her şeyin eni orada, üstünde bir de kalemi var. Ama ne için uyaracağım sizi? Tahmin edeceğiniz üzere artık S26'nın menziline girdik. S26 Ultra'da ben çok fazla bir şey değişeceğini düşünmüyorum ama sonuç itibariyle yeni telefon alacaksanız tabii ki şurada bir ay beklerseniz ne olacak? Bir aydan bile az kaldı. O yüzden şimdilik bir durun. Zaten fiyatı yükseldi bunun aralıkta. Hem S26 Ultra'yı beklemek için duruyoruz hem de belki burada bir fırsat yakalanır mı? Tekrar eski en azından şu Kasım, Ekim fiyatlarına bir dönüşü olur mu diye bakacağız. iPhone'larda bir değişiklik yok. 17 Pro devam kendi fiyatıyla işte 103 bin devam ediyor. Burada Pro olmayanı da tavsiye ediyoruz. Çünkü 17'nin özellikleri nihayet eski 16'lara, 15'lere, 14'lere göre iyi oldu. Çağına ayak uyduruyor. Şimdi Gemini ile de anlaştılar. Artık yapay zeka tarafında da gelişme olacak. Pro Max almaya gerek var mı? O tamamen sizin tercihiniz. Büyük telefon. 17 Pro ama Apple'ın her şeyini kullanabileceğiniz bir telefon. 16e hala soruluyor bana alalım mı diye. Orada da Apple ekosistemine girmek gibi bir niyetiniz varsa ve paranız yetmiyorsa 16e'yi de alabilirsiniz. O da tabii zamanı gelince güncellenecek. Ama şu anki fiyatıyla işte 40 küsür binlerde sırf ekosisteme girebilmek için olabilir. Ama ben olsam düz iPhone 17'yi almaya çalışırım. Katlanabilir telefonda Z Fold 7 neredeyse tek seçenek olmak üzere. Çünkü daha önce önerdiğim ve ucuz alternatif diye önerdiğim V3, Honor Magic V3'ün fiyatı çok uçtu. Ona karşılık işte buna yaklaştığı için fiyatı direkt Z Fold 7 alınır. Gelecek ay artık Honor'u oradan kaldırırım. Fold 7'yi almadan önce görmenizi tavsiye ederim. En güzel Fold bu. Çok net. Burada hani içinde şu var bu var demeye bile gerek yok. Ama yine de söyleyeyim, Qualcomm Snapdragon 8 Elite var. Her şeyin en güzeli tabii en sonuncusunda olduğu için bu da en sonuncusu normal. Çıkmış en hafif, en ince Fold bu ve gerçekten farklı. Hani diğerleriyle hiç alakası yok. Onun haricinde 200 megapiksel ana kamerası iyi. Hani S serisiyle tabii ki kamera konusunda mücadele edemez ama yine de iyi. 4400 mAh bunun bataryası. Orada bir gol yiyor karesine. Ama en güzel tarafı telefonun katlandığındaki halinin, yani şu halinin yine bir telefon formatında olması. Garip bir formatla karşılaşmıyorsunuz ve açılınca işte neredeyse bir tabletiniz oluyor. Trifold da çıktı tabii, iyice abarttı Samsung. O tam tablet oluyor ama o başka bir ürün. Bu bence Fold'un en güzel telefonu fakat kalemi yok. Burada da onu feda ediyorsunuz. Benim tek çekincem şu oluyor. Onu söyleyeyim size. Fold 7'yi tavsiye etmem. Ben kullanıyorum bu arada. Fold 7'den memnunum. Alışırsanız bir daha başka telefona geçmeniz çok zor olur.
Çünkü yeni bir kullanım şekli görüyorsunuz. Mesela bu bana e-kitap okuyucumu bıraktırdı. Çünkü e-kitabı bunda okumak çok güzel. Ama şunu söyleyeyim. Bence Fold 8'de ekranda radikal bir değişim olacak. Şimdi Samsung birer birer hallediyor. Şimdi burada kasayı halletti, inceltti ve çok sağlam. Sıra nerede? Tabii ki o işte kat yeri, herkesin malumu. Ekran büyük ihtimalle yani neredeyse katsız olacak. İlk önce bu büyük ihtimalle iPhone'da göreceğiz ki onun ekranını da Samsung'un ürettiğini zaten daha önceki haberlerde yapmıştık. Burada tabii o ekran en nihayetinde Samsung'un kendisine de gelecektir. Tamamen yok olacak mı? Ben de çok merak ediyorum ama çıkan hani sızdırılan görsellerde, o ekranın görsellerinde bayağı bir azalmıştı. Yani yok olma seviyesine gelmişti. Zaten Apple o seviyeye gelmeden o ürünü çıkarmaz. Ondan çok eminim. O yüzden Fold 7'yi alırsanız ve Fold 8'de böyle bir radikal değişim olursa üzülürsünüz. Çok net söylüyorum. Ama tabii Fold 8 çıktığında yani bunların fiyatı zaten uçtu gitti. O çok daha yüksek bir fiyattan gelir. Hiç alınamaz olur, onu bilemem. Ama şu an için durumu idare edebiliyorsanız Fold 7'yi de atlayıp 8'i bir görün derim. Ama öyle bir derdiniz yoksa ya Fold 7'yi beğeniyorum ben, yeterince iyi, bu bana yıllarca gider diyorsanız, çünkü bunu biraz öyle alacaksınız, yıllarca gidecek. O zaman Fold 7'yi alabilirsiniz. Kalemsizlik rahatsız etmiyorsa alabilirsiniz. Çok iyi telefon. Fotoğraf konusunda da eğer genellikle ana kamerada kalıyorsanız pek bir şikayetiniz olmaz. Bunun da zoom'u ve ultra genişi iyi bu arada. Sadece S25 Ultra ile yarışamaz. Honor Magic 8 Pro gelmek üzere. Hatta ben belki bu videoya girdiğimde açıklanmış olur her şeyi. Fiyatı, Türkiye fiyatı. Eli kulağından yani Türkiye'ye giriş yapmak üzere. Gelirse teste bakarım. Yine çünkü bunun listede olmasa da Magic 7 Pro'su da çok iyiydi. Bunlar şey için mesela Honor 400 Pro çok iyi bir telefon. Çoğunuzun işini görecek bir telefon. Fiyatı da iyi. Magic 7 ya da işte 8 Pro'ya geçtiğiniz zaman bunun bir sebebi olması lazım. Onun da ana sebebi işte bu fotoğraf meselesi. Ama 400 Pro'nun fotoğrafları da iyi. Bu daha da iyi olsun dediğiniz zaman işte üstüne tabii ki fark ödeyerek alabileceğiniz telefonlar. Bunu da şunun için haber verdim çünkü 7 Pro'yu seviyorsunuz biliyorum ama 8 Pro gelmek üzereyken de o beklenir, bir bakılır en azından. Şu an bakın burada gözüküyor 57.000 TL. Yani baktığınız zaman Honor 400'de işte 35'li rakamları, 400 Pro'da 35'li rakamları konuşurken burada neredeyse 60'lı rakamları konuşuyoruz. O yüzden fotoğrafa ne kadar vakit ayırıyorsunuz, siz için ne kadar önemli bir mesele, ona göre karar verin. Şimdi o yüzden 8 Pro'yu bir görelim. Belki şu fiyattan yüksek gelecektir diye tahmin ediyorum ama az bir fiyat farkı olursa büyük ihtimalle diyeceğiz ki 8 alınır. Düz 400'ü tavsiye genelde etmiyorum. Daha önce de 200'ü tavsiye etmiyordum. 200 Pro'yu tavsiye ediyordum. Çünkü gerçekten Pro ile aralarında fark var.
Bu listede işte 16e'yi görüyorsunuz. 41.500 oldu. Bunun da fiyatı yükseldi. İki tane şurada yıldız ürün var. Oppo Find X9 Pro ile X300 Pro. X200 Pro'ya ben bayılmıştım. Hatta Samsung S25 Ultra'dan daha iyi fotoğraf çektiğini düşünüyorum. Özellikle portre fotoğraflarında. Ama X300 Pro'da, Find X9 Pro'da çok yüksek fiyatlara satılıyor. Yani şu fiyatlar işte Fold 7 fiyatları. İşte hatta iPhone 17 Pro fiyatlarına yakın. Ama şunlara bakmanız lazım. Mesela bunlar evet pahalı ama 512 GB modelleri. Bunu da unutmamak gerekiyor. Özellikle fotoğraf ve video konusunda bir ürün alacaksanız depolama. RAM çok önemli değil. RAM hepsinde yeterli ama depolamanın bence 512 olması lazım. 256 bile sizi hani video çeken birini çok zorlar. Ek olarak şunu da hatırlatayım. Bu RAM krizi telefonları vuracak. Nasıl vuracak derseniz üst seviye telefonlar hemen bu sene vurulmaz diye tahmin ediyorum. Onların stokları yapılmıştır ama alt seviye telefonlar zaten fiyat için varlar. Fiyatın yükselmesini kaldıramaz o telefonlar. Ya modeller azalacak. Asus telefon işinden çıktığını açıkladı mesela. Telefon yapmayacaklar. Komple çıktı adamlar. Yine başarılı telefonlardan Nothing. Nothing Phone 4'ün gelmeyeceğini açıkladı. 3'le devam edeceğiz dediler. Yeni telefon yapmıyorlar. İşte bunun gibi haberler artabilir. Yani bu seneyi yeni telefon çıkarmayarak eldekileri üretip devam ederek geçirebilirler. Çeşitler azalabilir. Çünkü pahalı RAM bazı telefonların fiyatlarını anlamsız hale getireceği için hiç var olmamaları, yani satmamasından iyidir. İşte oradaki RAM stoğunu da başka modellere aktarırlar. İşte depolamalar 256'lık modeller 128'e düşebilir. 4 GB RAM'li telefon görür müyüz? Çok şaşırırım oraya kadar düşerse. Yani telefonu hiç üretme daha iyi öyle yapacağını. Ama işte 8 GB'lık telefon, hani 12 olanlar 8 olabilir. Ama bir şekilde mutlaka etkilenecek sektör bu sene 2026 yılında. Tepe seviyesinde kriz beklemesem de işte daha bizim alabildiğimiz orta seviye ve giriş seviyesi telefonlara bir etkisi olur. Bu seneyi kurtaran olabilir mi? Yani stoklarıyla bu seneyi kurtarabilirler mi? Şu an onu biz bilemeyiz tabii ama bu sene yakalanmayan da 2027'de yakalanacaktır. Kaçamayız yani, her yerde vuruyor işte bu kriz bizi. Bunu şunun için anlattım. Bu telefonlar, yani şu an bu listedeki bütün telefonlar herkesi memnun edecek telefonlar. Beklemeyin çok fazla. Hani bu krizin buraya da vurmasını beklemeyin. Ya fiyat artar ya ürünler yok olur. Böyle olursa eski ürünlerin de fiyatı artacaktır. Çünkü yenisi olmayan şeylerin talebi eskilerine kayacak tabii doğal olarak. O yüzden telefon alımlarınızı bence geciktirmeye değer hiçbir şey yok. Yani şimdi tam bazı şeylerin tarihi yaklaştı. S26 için gün sayıyoruz neredeyse. İşte Honor Magic 8 diyorum. Yarın öbür gün gelecek. Öyle olunca bunları yakın tarihleri beklersiniz de genel olarak satın alımınızı çok erteleyecek bir gelişme de yaşanmıyor. Telefonunuzu değiştirme zamanınız geldiyse şu anki telefonların çoğunda gözünüz kapalı seçtiğiniz bir telefonda bile yani sizi mutsuz edecek pek fazla bir şey olmaz. Mesela bir tek hani istisnam bu listelerimde olmadığı için söylüyorum. Huawei'nin Pura serisini niye tavsiye etmiyorum? Çünkü içinde Google yok. Google'sızlıktan dolayı başınıza bir iş açabilir. Bunu ben size garanti edemem. Çok iyi telefon, hani fotoğraf video tarafında çok iyi ama Gerek yok ki. Zaten iyi telefonlar mevcut şu anda. Oppo'su, Vivo'su, Xiaomi'si, yani Çin tarafı zaten çok kuvvetli. Bence Honor zaten Huawei'nin yerini almış durumda. Ki ben onların hiçbir zaman ayrı firmalar olarak düşünmüyorum. Ben Çinli telefon istemiyorum diyene de Samsung'un zaten her ürün kademesinde her fiyata bir telefonu var zaten. Android istemiyorum diyene de Apple devam ediyor. Oradan da yürüyebilirsiniz. Onda da baktığınız zaman işte 16e'yi aldınız mı Apple dünyasına geçmiş oluyorsunuz. Ben ama 17'yi almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu senenin satın alımlarını hepsinde birkaç yıllık kullanılacak telefon diye almanızı, yani o kafada alışveriş yapmanızı tavsiye ediyorum size. Minimum 3 yıl bu telefonu değiştirmeyecekmiş gibi alın. Evet, bu ilk bölüm böyleydi. 2026'nın ilk telefon önerilerini yapmış olduk. İkinci bölümde görüşmek üzere.